Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin videolarımı beğenmesi gerçekten benim için çok önemli. Verdiğim emeklerin karşılığı olmuş oluyor. Sizler videomu beğenerek e, benim e, videolarımı ön plana çıkarmama yardımcı olmuş oluyorsunuz. Dediğim gibi e, desteklerinizden dolayı gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Abone olarak destek olurlarsa beni mutlu ederler. Evet sevgili dostlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet. İlk gördüğüm burada çok büyük bir haberiniz var. Koskocaman bir güvercin. Büyük bir haber geliyor arkadaşlar. Senin beklediğin bir haberin çok yakın zamanda seni mutlu edecek şekilde güzel bir haber geliyor. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Nasıl bir haber bekliyorsun bilmiyorum ama e, büyük bir haber geliyor. Yani senin için gerçekten bir aramamıştır arar. E, yani bir banka işin vardır, vergi işin vardır, devlet işin vardır. Senin için büyük haber hangisi ise güzel bir haberin geliyor. İnşallah dediğim gibi hakkında hayırlısı olsun sevgili arkadaşım. Evet e, dostlarım, burada bir hane, bir yuva. E, burada yüzü gülecek bir şeye çok mutlu olacaklar. Yani uzun süredir belki almak istedikleri bir şey, belki birileriyle bir araya gelecekler, bir kavuşma, bir buluşma. Yani haneden yana, evden yana, evlattan yana böyle güzel bir döneminiz olacak. Çünkü burada mutlu bir hane var arkadaşlar. Mutlu bir aile var sevgili dostlarım. Evet, e, burada e, sevgili dostlarım şöyle dipten yukarıya gelen bir yol var ama böyle önünde köprü, köprü, köprü. Yani bu bana şunu söyler. Tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyorsun. Vazgeçmen gereken bir şeyden inatla vazgeçmiyorsun. Yani sanki böyle vazgeçmen gereken şeyler var ama sen her seferinde o köprüyü atlıyorsun. Her seferinde ama e, uğraşarak, anladın mı? Yani belki de e, vazgeçmenin zamanı gelmiştir. Yani bilmiyorum, işinle, özel hayatınla, okulunla, belki girdiğin bir sınavla tekrar tekrar, yani belki bir konuda çok inat ediyorsun. Salman gerekiyor. Belki böyle bir rahatlaman gerekiyor. Sonrasında tekrardan başlaman gerekiyor. Yani burada bu tekrar tekrar e, köprüleri görmem, yani e, dejavu gibi tekrar tekrar aynı sorunlarla, mesela bir sevgilin vardır, kavga ediyorsundur, gidiyordur, tekrar dönüyordur gibi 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 gibi, anladınız mı? Yani burada bir ders e, Alınacaksa eğer, yani sen alıyorsun bu dersi. Sen üzülüyorsun. Bir ders vermen gerekiyor demek ki. Bu köprüleri o kadar istiyorsa kendi atlaya atlaya gelsin gibi. Anladınız değil mi sevgili? Tabii ki anladınız yani. Evet sevgili dostlarım, burada bakın şöyle söyleyeyim, bir deniz yıldızı var. Deniz yıldızının karşısında böyle kuğu var arkadaşlar. Bir kuğu var ve karşısında da sen duruyorsun. Sen e, şöyle söyleyeyim, aşktan yana şanslı bir döneme gireceksin. Kuğu aşktır, zarafettir, nazikliktir. Yani e, ya da bu senin zarafetini yansıtıyordur, bilemiyorum. Ama burada e, deniz yıldızı da büyük bir şans. Üstte bir kalp duruyor. Eğer kalbiniz boşsa yeni güzel bir aşk. Eğer ki böyle sürüncemede olan bir şey varsa, beklediğiniz bir şey varsa yani size bir fırsat çıkacak burada. Ama daha çok ben kalbi boş olanlar için yeni bir aşk, yeni bir mutluluk ya da böyle kavga etmiştir, kötü olmuşlardır, tekrardan birbirlerine bir şans verme, bu şekilde de olabilir. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, burada bir insanın kafasında sürekli konuşan birisi var. Yani burada bir baskılama, anladın mı? Bir hırsından dolayı enine boyuna düşünmeden sanki bir insanı e, baskı altına ya da böyle bir iş yerinde baskılanma, anladınız mı? Yani e, sanki çalışmaya mecbur olduğunu bildikleri için sanki böyle hmm, zorlama, işi bırakma, anladın mı? Baskı, bunu da hırs. Yani bir konuda hırslanmışlar ya da e, bilmiyorum yani, ya da birisi sizi yani böyle bir baskı altında kendinizi hissediyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet e, arkadaşlar, burada böyle bir boşlukta kalmışsın. Sanki hayal dünyasıyla gerçek dünyanın arasında, anladın mı? Sanki böyle ruh haliniz melankoli gibi geziyorsunuz. Yani elinize bir iş atsanız yapamıyorsunuz. Hep böyle aklınızda, fikrinizde bir olay ya da bir kişi ya da bir şüphe. Yani burada hayalle gerçek arasında kalmışsın. Uykuların kaçıyor. Hmm, yani düzenin bozulmuş. Anladın mı? Huzursuz hissediyorsun kendini. Bazı kurallar var hayatında. Belki çevrendeki insanların kuralları var. Bu kurallara da karşı gelemiyorsun ama artık hayallere dalmışsın. Anladın mı? Yani ben böyle mutlu olayım gibi sanki, ama böyle arada hayalle gerçek karışıyor. Yani hayalden geçip gerçeğe döndüğün zaman sanki ruh halinde bir dengesizlik oluyor. Ruh sağlığına dikkat etmen gerekiyor burada. Yani burada e, çünkü böyle üzüldüğünü, gözyaşı döktüğünü, çok fazla ağladığını, yani gecenin gündüzünün sana sanki böyle zehir olduğunu hissediyorum. Yani bu şekilde artık kendini mutlu etmeye çalışırken sanki böyle mutsuz oluyorsun ya. Yani böyle bir şey var. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir hak adalet yerini bulacak ama Üste böyle bir dalgalanma görüyorum. Sanki hak ettiğiniz bir mirasla ilgili, böyle bir mahkemeyle ilgili hala sürüncemede bir olaylar. Ama arada burada kenarda bir insan görüyorum. Böyle laf getirip götüren, casusluk yapmaya çalışan, sanki sana destekmiş gibi görünen ama direnç sağlayan. Yani sana aslında destek gibi görünüyor ama onun da bir planı var. Bak bu konuda dikkatli ol. Yani burada ben bunu yukarıda gördüğüm zaman yani bu şekilde düşünürüm. Çünkü yani siz ona güvenip bir şey söylersiniz, arada krize yol açar. Anladınız mı? Kazanacağınız bir davayı kazanamazsınız. Ne yapmak gerekiyor? Bugünlerde demek ki ağzımızı sıkı tutmak gerekiyor. Hiç kimseyi öfkeyle, sinirle birilerinin yanında birileri için ahkam kesmemek gerekiyor. Bu konuda dikkatli olun lütfen. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağıma bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum sevgili dostlarım. Burada oturmuşsunuz arkadaşlar. Hemen karşınızda da bir insan var. O da ayakta duruyor. Yani demek ki burada aile büyüklerinin birinin karşısındasınız. Hemen burada arkanızda da bir Yunus duruyor. Aile büyüğü, bir aile büyüğünden bir destek göreceksiniz. Yani burada sizin yaptığınız bir işe onay isteyeceksiniz. Belki bu onaylanacak. Belki sevdiğinizle ilgili, belki işinizle ilgili, belki evle ilgili. Belki sizin üstüne devredilecek bir şeyle ilgili burada bir aile büyüğünden bir haber gelecek, bir onay gelecek arkadaşlar. Buna sevineceksin. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle ağzını kocaman açmış böyle bir insan var. Çok konuşan bir insan, dedikodu yapan bir insan ama iki kişi hakkında çok konuşuyor bu. Yani sizin böyle açığınızı yakalasa o ağzı hiç durmaz. Belki de açığınızı yakaladı, onun için korkuyorsunuz ağzı durmayacak diye, bilemiyorum ama ağzı açık bunun. Bununla ilgili tedbirinizi alın derim. Ağzı açık bir insan var çünkü. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir sandal var arkadaşlarım. Altta dalga var. Yani sizin bu dalgalanma sanki böyle hayatınızda dalgalı bir süreçten geçmişsiniz. Yorulmuşsunuz, fedakarlık yapmışsınız. Ben elimden geleni yaptım, şimdi beklemedeyim, sıra onda dediğiniz bir olay var. Üstte de bir kalp var. Yani bu ilişkisinde dalgalanma yaşayan bir insanı söyler bana. Yani burada artık ama ben durdum. Kaderimse gelir, değilse de gider. Tutkularımın esiri olmayacağım diyen birisi. Artık karşımdaki insan da sorumluluklarını bilmeli. Yani artık e, bu sandal bunu gösteriyor. Dalgalı bir ilişkide pes etme. Hani ben yapacağımı yaptım, sıra onda. Kendisi bilir. Bana zulmettiği de yeter. E, yani beni ağlattığı da yeter gibi böyle e, ne hali varsa artık kendi istiyorsa beni kazanır. Kendi istemiyorsa da kendi bilir. Ama hala da kalbinin bir yerinde bunu söylerken böyle için acıyor. Yani e, ya dönmezse, ya gelmezse, ya olmazsa. Yani şöyle söyleyeyim.
Dönerse senindir. Dönmezse zaten hiç senin olmamıştır. Anladın mı? Yani bu korkuları yaşamana hiç gerek yok. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da maddiyatla ilgili böyle e, şöyle söyleyeyim, bir muradınız olacak. Bir at var arkadaşlar. Maddiyatla ilgili sevineceğiniz bir para girişi olacak. Ya bankadan kredi onayınız olacak ya bir yerde bir alsat işinizden dolayı böyle iyi bir para gelecek arkadaşlar. Maddiyatla ilgili ya alamadığınız bir parayı ya verdiğiniz bir borcu alacaksınız. Güzel bir para girişi var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.